Baba baba.
Efendim.
Sadece kumbaranın içinde kaç lira var?
Bir bakayım mı? Oo, ağırmış. Bence bunun içinde üç yüz elli lira var.
Hayır baba, bence yüz bin lira var.
yüz bin lira. Kızım yüz bin lira onun içine sığmaz ki.
O zaman gel sayalım.
Nerede sayacağız?
Yerde.
Ya hadi gel sayalım. Ne, şimdi senin kumbaranı patlatacağız o zaman.
Ama kumbaramdaki paraları almayacaksın değil mi?
Kumbarandaki paralarla ne alalım?
Hiçbir şey.
Ya.
Yere içine koyalım.
Ya yeni araba alalım bana.
Hayır.
Dur Subutay. Bak şöyle dur. Kolay saymak için bak. Bunları şöyle beş beş dizelim. Bir dakika. Şöyle bak. Bak şöyle bak. Şöyle üç, dört, beş. Bak şöyle beş beş say. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, üç, dört. Baba bak ne buldum.
Ya beş lira o. Bu kendine göre bir tane böyle bak.
Kumbaranın içinde bir tane Türk beş lirası varmış.
iki, üç, dört. Şöyle beş.
Ee,
bir, iki. Kızım bu kumbara neredeydi? Balkonda mıydı? Paralar buz gibi.
evet baba balkondaydı.
Hmm. Hı.
Ya,
Sen saymayı biliyor musun İdil?
beşe kadar.
Tamam, beşe kadar saymayı biliyorsan iyi.
Bir, iki, üç, dört.
Hı.
Baba toplayıp toplayıp içine koyuyor.
Abo. Subutay böyle saydırmayacak ki bize.
Dört, beş, altı, aa,
Subutay dur. üç, dört, devrildi.
dört.
beş. Ya ne yapıyorsun ya?
Baba burada çekmeyelim, burada yapmayalım demiştim.
He. Kızım yerde yapalım dedim. Bu kaç oldu? dört oldu.
Buradaki yerde mi yapalım dedim sana.
beş oldu. Böyle olmayacak. Dur. Subutay şey yapıyor. Dur. Biz bunu böyle beceremeyeceğiz.
Geldim.
Ümmet Ağa diye o filmi izledin mi sen? Altın sayıyor Kayseriler.
Al.
Dur. Dur oğlum bir dakika. Sen bana ver ben atayım.
Baba.
Bak şöyle beş. Hayır dur. beş. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya.
on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
yirmi girmedi. yirmi,
yirmi bir,
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
yirmi, yirmi yedi, otuz iki.
Bak bak buraya bir tane elli kuruş attın. otuz iki. otuz iki. Aa bak yüzüncü yıl parasıydı. Bu çok değerli. Bak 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 yüzüncü yıl parası çok değerli.
E baba.
Kaçtı burası? otuz. Miydi? Hı?
Hı hı.
Du,
otuz.
otuz.
du,
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz yedi, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı,
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, şöyle altmış,
altmış, altmış bir, altmış iki,
du,
altmış üç, tamam oğlum altmış üç, dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş iki, elli kuruşları ayrı konu, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, bak o yirmi beş kuruş, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, al böyle seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş.
altmış, altmış dört, yetmiş dört, yetmiş altı, dört, dört, şu, şunu atabilir miyim? Bir kuruş.
Kızım burada yok ki bir para. seksen beş, hayır onlar en son seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, ha seksen sekiz dur.
Baba bak ne buldum.
seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, ver onu da doksan, bak.
Anne şu özel parayı da şuraya koyayım.
doksan, doksan beş, heh, yüz oldu.
Al bakalım özel para. Baba.
Ver oğlum.
Yüzden fazlaymış.
yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç,
Baba bak değerli para buldum. Bir lira. Bir lira var. Bu atmayacağım. Bir lira.
du,
Anne sandığımız, baba sandığımı atsana sonra vermiş.
yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, ora kaç? yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş, heh, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir.
Bak he, attıklarımın hepsi bir lira.
Şöyle yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz. Kaç tane attın? yüz yetmiş sekiz. He?
Ben sadece bir lira atıyorum.
Hayır, sayıyor zaman yüz yetmiş sekiz. dört tane attıysan yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen beş, yüz seksen beş, hayır, yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki.
Bak. Baba buraya kadar attım ya. Beş lira atabilir miyim?
Bunların iki tanesi bir lira. yüz doksan iki, ha bak burada varmış. yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz, iki yüz,
Baba sandığımızdan da çok varmış.
iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on bir, iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki tane atacağız.
Şunları atabilir miyiz artık?
iki yüz on üç, iki yüz on dört, dur, iki yüz on beş, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört, dur, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş.
No.